Ankara'da görmüş olduğunuz bu duraklardan Ankara Kalesi'ne ücretsiz ring servislerin olduğunu biliyor muydunuz? Ankara Kalesi'nin turistik yerleri gezmek için Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmış olduğu ringi kullandık. Haftanın 7 günü sabah saat 10 ile 12 arası, öğleden sonra 13 ile 17 arası her yarım saatte bir servis kalkıyor. İlk hareket noktası Ulus Metro İstasyonu karşısı ATM'lerin üst tarafı. Diğer durak bilgileri videonun açıklama kısmında. Biz Ankara Kalesi'ne indik. Kalenin içerisindeki sokaklarda harika görüntüler çektik. Bu videoya gitmek istediğin arkadaşına gönder, sayfayı beğenip kaydetmeyi unutma. Şimdi Ankara Kalesi'ndeki görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.